Bu videoda bedava çakma Bedwars oyunlarına oynayacağız. Bazıları çöpten de kötü, bazıları ise Minecraft'tan daha güzel diyebileceğiniz oyunlar. En güzel yanı ise bunların hiçbirine ücret vermeden bedava bir şekilde oynayabileceksiniz. Ama ondan önce kanalıma abone olmayı unutma, yoksa bu oyunlar sana ücretli olur. İlk oyunumuzun adı Backfight diye bir şey. Şöyle oyuna girdiğimizde böyle bir arayüzümüz bulunuyor. Sol taraftan dış görünüşler bulunuyor. Buradan elbisenizi seçebiliyorsunuz. Bazıları paralı ama. Sağ taraftan isminizi belirleyip oyuna girebiliyorsunuz. Hemen girelim. Bir tane de haritamız bulunuyor. İstediğinizi girebilirsiniz. Şöyle oyunumuz başladı. Böyle bir yerde başlıyoruz. Burada bildiğiniz gibi madenlerimiz çıkıyor. Bu madenlerimizi aldığımızda eşyalarımızı alıyoruz. Hemen biraz kasılayım ben. Şöyle biraz demir topladım. Buradaki adamdan eşyalarımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle eşyalarımız var. Ya zırhlarımız falanlarımız filanlarımız hep buradan, hep buradan alacağız eşyalarımızı. Şöyle zırhlarımızı giyiyoruz. <laughs> Adamın tipi nasıl oldu lan? Şöyle ortaya doğru gidiyorum. Baya bir garip duruyor. Biraz zor tuşlara basılıyor, onu da söyleyeyim. Şöyle yapa yapa gidelim. Geldim bakayım, adamlar nerede? Aha, bir tane adam. Oha, elmas set almış adam. Bu bizi öldürür derken öldüm lan, bu ara ne elmas set almış. Ya bırak ya, reklam geliyor bir de. Bu oyunu boş boşuna yüklemeyen arkadaşlar hiç oynayamazsınız. Bu yüzden hemen siliyorum gitsin. İkinci oyunumuz Roblox arkadaşlar. Roblox'ta birbirinden farklı oyunlar bulunuyor. Burada ise Bedwars yapmışlar arkadaşlar. Şöyle en baştakine girdiğimizde çok güzel bir Bedwars bizi bekliyor. Hemen şöyle girişimizi yapalım. Lobimiz bu şekilde. Gidip şuradan oyunumuza girişimizi yapacağız. Böyle Bedwars Classic, Skywars falan filan başka oyunlarda bulunuyor burada. Biz Bedwars'a gireceğiz. Hemen şöyle girelim. Böyle herkesin gelmesi için bekliyoruz. Bayağı da güzel gözüküyor şimdilik. Böyle başladık arkadaşlar. 3 kişiyiz. Buradan demirleri falan topluyoruz sanırsam. Aynen şöyle bir demirimiz bulunuyor. Şöyle biraz demir aldım. Böyle iki tane mağazamız bulunuyor sanırsam burada. İtem almak için buradan aynen. Buradan istediğimiz itemi alıyoruz. Blok alalım. 8 iron yani demir. Şöyle yeleğimizi de aldım. Burada yelektir olsun. Sonra kılıçlarımız falan olsun. Burada bulunuyor. Gidelim bakalım nerelere kadar gidiyoruz. Oğlum. Adam ne çekmiş? Bizim buraya sur çekmiş adam. Şöyle koya koya gidiyorsunuz işte. Biraz zor ama. Normalden daha zor ya da ben yapamıyorum. Şurada bir tane adam simgesi var ya, ona bastığınızda hızlı koşuyorsunuz. Ha, şurada adamımız var. Hemen şöyle kılıcımızı çekelim. Hop. Zıpla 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 seri gidelim. Bak orada gidiyor, görüyorsunuz. Gel lan buraya. Aha, arkasından yetiştim. Ve al sana, al al al. Kılıcımız da bayağı bir...
Öldük lan.
Gördüm seni. Yiyeceğim şimdi seni. Hop gidiyorum, oradaki adama saldıracağım. Tek buldum onu. <laughs> Yatağını parçalarsak iyi olur. Hop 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 hop. Çok iyi çok iyi. Oha aşağı falan da atıyor he, güzel. Biz bayağı vurduk. O da bize bayağı vurdu. Al sana. Al al al.
Lan ben nasıl kesemiyorum?
Tekrar geldim lan. Bu sefer öldüreceğim. Oy lan. Yes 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 yes. Kırdık. Şimdi şunu lan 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 lan. Bunu niye kıramıyorum? Allah ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz. Kaç kaç kaç. Bu sefer seni yeneceğim. Şöyle tekrar geldim arkadaşlar. Şundan atacağım. Bu böyle güçlü bir şeye benziyor. Bunu atmayı deneyeceğim. Şöyle yaklaşalım. Yine atacağım ama. Hop. Lan. Tekrar geldim lan bot. Okla geldim lan. Bu sefer okla öldüreceğim sizi. Ama bu nasıl? Bu ok çok farklı lan. Attım. Oy. Vurdum. Dağıtıyorum. Yakala. Lan bu nasıl bir şey oğlum? Ha 20 vurdu. Gel lan buraya. No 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 no. No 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 no. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Vur vur vur. Kaç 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 kaç. Ben maviye gideceğim. Maviyi parçalayacağım. Benim kılıcım daha güçlü ama. Ben bunların yatağını kıracağım ya. Ben bunları öldüremiyorum. Yatağını kıracağım, bitireceğim bunları. Gel lan buraya. Öyle ok atmakla adam olmaz. Gel. Şöyle önüme koyarak gideceğim. Farklı ya, çok farklı. Allah! Roblox'u da sil gitsin. Zaten kötü oyun. Üçüncü ve en iyi oyunumuz Blockman Go diye bir oyun arkadaşlar. Bunun içinde bir sürü oyunlar bulunuyor gördüğünüz gibi ve Bedwars'ta bulunuyor arkadaşlar. Şöyle Bedwars'a tıklıyoruz. Ondan sonra şuna tıkladığımızda girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şu an adamların gelmesini bekliyoruz. Aynen şöyle adamlarımız geldi. Gördüğünüz gibi oy <laughs> ne oluyor lan? Ondan sonra buradan eşya mağazası. Oyun hem de Türkçe arkadaşlar. Bu yandan da bayağı güzel. Böyle gördüğünüz gibi mağazamızın içinde birçok şey bulunuyor. Buralardan bloklarımızı falanlarımızı filanlarımızı topluyoruz. Bak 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 savaşıyorlar. Ben aradan geçiyorum, hemen kırıyorum. Yatak nerede? Yatağı zaten kırmışlar. Ben ne yapıyorum? Ben deliyim galiba ya. Hanımefendi ben deliyim.
Hanımefendi ben deliyim.
Al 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 al. Şöyle hepsini öldürdüm. Ve bu şekilde kazandık arkadaşlar. Rütbe sistemi bulunuyormuş. Rütbe sistemi yükseldiğinde daha güçlü adamlar geliyor. O yüzden bize bot geldi. Şöyle tekrar oynayalım. Bunu bayağı beğendim. Lan kime ejderha attı? Oha lan, adam ejderha mı? Bizimki ejderhayla gidiyor. Ejderha yumurtası şu sanırım. At at at. Şuraya at. Yok, bombaymış. Ejderha değil. Oo, bu ne oluyor? Bunu deneyelim. Hop at bakayım. Bomba.
<laughs> Melek oldu gitti. <laughs> Dur şu hemen kırıyorum. Tahta daha güçlü. Şu taşlarımız daha güçsüz. Heh, kırdım. Yatağı kırdım. Hayırdır? Botlara yargı. <laughs> Sen de öl bakayım. Sen de öl. Lan. Biz de botuz. Harbi biz de botuz ya. Şundan gideceğim. Bu daha çabuk kırılıyor. Hadi bakayım. Mavininki de gitti. Sıra onları öldürmeye geldi. Ve sapladı. Sarı, sarı sana geliyorum. Sarı. Sarılı. Uy, atla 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 atla, atla. Git, melek oldu gitti. Aa, level atlayamadık. O yüzden kolay adamlar geliyor. Botlar geliyor daha doğrusu. Uy, vuruyor baba bak. Bak bu oynuyor. Bak bak bak. Aa, bot geliyor derken adam bizi nasıl mort etti. Lan. Ne yapıyor? Dur atlayacağım. Hop. Biz de öldük sanırım. Ne oldu? Ne oldu? Bir şeyler yaptık ama bilmiyorum artık ne yaptıysak. Sen bizi nasıl öldürürsün? Sen bizim yatağımızı nasıl kesersin? İlk defa biri yatağımızı kesti. Adamlar fark etmiyor. Ha, kırıyorum. Hadi yatağı kırdım. Kırdım kırdım. Ve oyun bitti. Zaferi aldık. Sen bizden misin değil misin? Oo. Bak bak bak. Güçlü adam geldi derken doğru dedim bak. Bomba bomba atıyor. Bak bak bak, tipe bak tipe. Tipe. Aa, öldü. Aa, kırmızı gel lan buraya. Hop aşağıya uç gitti. Uttu gitti.
Samet gitti, uçtu. Uçtu gitti.
Ha, kırmızı orada. Geliyorum kırmızı. Ne yapmışlar lan o? <gasps> Ölüyordum. Çok korktum çok. Lan ölüyordum, çok korktum. Aa, yatağı kırdılar. Bizim yatağı kırdılar. Ben de kırmızınınkini kırarım ona göre.